Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmen'im kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. iki bin yirmi beş bursluluk sınavını geride bıraktık. Umarım sınavınız güzel geçmiştir. Sınava giren öğrenciler soruların ne zaman yayınlanacağını ve sonuçların ne zaman ilan edeceğini merak ediyor. Bu videoda sizlerle sorular ne zaman yayınlanabilir ve sorular yayınlanırsa nereden ulaşabilirim bunu paylaşacağım. Sevgili gençler, önceki yıllarda öz soruları sınavdan iki gün sonra, yani sınav pazar günü oluyor ya, sınav sorularını da iki gün sonra salı günü yayınlıyordu. Muhtemelen bu yılda salı günü, yani ayın yirmi dokuzunda sorular yayınlanmış olacaktır. Peki sorular yayınlanırsa nerede, nereden ulaşabiliriz? Sevgili gençler, Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetlerinin Genel Müdürlüğü'nün sitesi var. Ee, Google'a ölçme değerlendirme M E B yazarsanız e, ulaşabilirsiniz. Ee, ekranda gördüğünüz adres de ölçme değerlendirmenin e, kendi resmi adresidir. E, sorulara buradan ulaşabilirsiniz. Sınav sonuçları da sevgili gençler otuz Mayıs'ta Milli Eğitim'in resmi internet adresinde yayınlanacak. Videomuz buraya kadardı sevgili gençler. Yorumlar kısmına kaç doğru ve kaç yanlış yaptığınızı yazarsanız sizlere geri dönüş yapmaya çalışacağım. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.